Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam, sağ ol abi.
Ne yapıyorsun?
Omomatikle şey temizliyorum, far temizliyorum.
Biz omomatikle çamaşır temizliyoruz.
Ben de bunu temizliyorum. Bak şu akan şeyi görüyorsun değil mi?
He.
O sarı vernik işte, vernik şey yapıyor. Ondan sonra
He. Ama onda vernik kalmamıştır ki. Yıkattıydık biz.
he?
Yıkattıydık biz onu.
Vallahi yıkatsan da kalıyor abi. İşte güneşten şey yapıyor.
He.
Hele bizim köyün güneşinden şey.
Anladım. Yani şimdi bu kimin buluşu?
Vallahi bir İspanyol muydu neydi, YouTube'dan denk geldi.
He.
Ala marka şey yapıyor. Bu olsa olsa o mudur dedim. Ondan sonra kendi aracımda denedim. Şimdi de
Denerken denerken neticeye ulaştım.
sonra limon karbonat denedim. WD-40 denedim. Diş macunu denedim ama hiçbirinden şey alamadım. Sonuç alamadım. En güzeli bu oldu.
He. İyi.
Böyle deterjan elinize döküyorsunuz.
He.
Şu bak sarı şeyleri çekebilirsin abi. Bu işte yani farın yüzünde kalan şeyi akıtıyor.
He. He.
Böyle ıslıya ıslıya. Bezle denemeyin, olmuyor. Bezle denedim çünkü.
Allah Allah.
En güzel elle oluyor.
He.
Bez deterjanı yutuyor çünkü.
He. Anladım.
Şimdi şöyle. Şu farı da bir çek abi. Ondan sonra ben buna bir su tutayım.
He.
Bir sileyim. Aradaki farkı görelim. Olmazsa bir parti daha yapacağız. Evet. Sapsarı akıyor işte gördüğünüz gibi.
Vay be. Evet, sarı sakıyor.
Şimdi bir durulayıp bezle bir şey yapayım. İstediğimiz sonuç olmasa istediğimiz sonucu alana kadar tekrarlayabiliriz.
Yo, bayağı parladı ama.
Kuru bezimiz nerede? Burada. Şöyle. Çek bakalım abi. Şimdi öbür farı da çek, bunu da çek. Evet. Islak olunca şey olur da kurulayınca matlaşır. Ama kuruladık. Bakın matlığı falan kalmadı. Pırıl pırıl oldu.
Vay be. Süper bir buluş. Şu da yıkanmamış hali öbürüsü.
Heh. Aynen öyle.
Tamam. <clears throat> Cillop gibi oldu vallahi.
Bunu abi bir de pasta cila çekersen var ya, aynı fabrikadan çıkmış gibi oluyor.
Vay be. Süper.
Onu da köyde yaparız.
Tamam.
Bir parti daha geçeyim ben bunu.
Gerek yok bence ya.
Olsun olsun.